O zaman erken kutlayacaksan.
İstiyorum lütfen, çıkışta istiyorum. <laughs> Yani gerçekten yarın antika pazarına gideceğim. Her pazar gidiyorum.
Ama yani nasıl dayanıyorsun, onları biriktiriyorsun ve dinlemiyorsun?
Bir doğru dürüst
Asıl keyif onları dinlemekte.
ne seçeneğim yok, bulamıyorum gerçekten.
Pick-up sürücü mü bulamıyorsun?
Evet, yani böyle plağımı koyup dinleyebileceğim bir cihaz edinemedim.
Ben sana o zaman nerede bulabileceğini...
Aha, hemen hediye diye
Ağustos'u...
Hediye diye bekliyoruz.
başladık.
Peki ben o zaman buradan söz veriyorum, ben sana hediye edeceğim.
Evet, Nadir efendim söz verdi. 5 bilete ek olarak bana da <laughs>
<laughs> Bu gecenin...
2750 liralıklardan değil mi 5 bilet?
Hocam bu gecenin en zararlısı ben oldum galiba.
gerçekten öyle oldu yani, şaka maka.
Pişman ettiniz Nadir geldin.
Atanamayan bağışçı olarak.
Bana yardım eder misin lütfen? <laughs>
Bak ben konuşmuyorum. Böyle atanacaksın yavaş hiç.
Ben atandım bile. <laughs>
<laughs> Aynen.
Hepinize soruyorum, hanginiz cevap vermek isterse. Sosyal medyanın kendine ait yarattığı gündem geleneksel medyadan hala çok besleniyor. Ne kadar böyle birbirine rakip olduğu söylense de. Acaba gerçekten halkın geleneksel medyanın işlediğinin dışında kendine has bir gündemi mi yok? Yoksa bu işin kaderinde mi kitlenin sesi olmak var?
Bence var ama çoğunluk tabii ki hala geleneksel medyayı takip ediyor. Zaten oranın gündemi de çeşitli gazete sitelerinden falan çıkan haberlerin paylaşımı üstüne yorumlar ekleniyor, ekleniyor ve aslında gündem oluşuyor. Onun dışında da tabii güçlü isimlerin oluşturduğu gündemler var. Onlar da biraz hani tüketmek üstüne olan böyle çerez gibi sürekli saat başı değişen farklı gündemler de var.
Mesela merak ettim şimdi, acaba mesela görebildiğimizden ötürü Twitter'da ne var? Karşı cinse öğütler, Twitter hafta sonu takipleşelim, vur de vuralım, öl de ölelim. 90'larda biz, Üstad Bediüzzaman, teröristin ağabeyi, her şeye inat, sonuna kadar Beşiktaş, bence çok gereksiz, YGS vesaire vesaire.
Bir tane video vardı geçen hafta asansörde
Evet, amcalar değil mi?
amcalar, dayılar.
Mesela biz bunu geleneksel medyada ne gösterebildik, ne konuşabildik.
Evet.
Şimdi de konuşabileceğimiz bir konu değil. Ama hepimiz biliyoruz.
Evet.
İlginç bir durum değil mi?
İlginç aslında, belki o da bir tercih olabilir mi? Yani hani herkes bununla çok dalga geçti ama
Kim bilir kalbimin ağrısını kim bilir?
yani şu an aklıma geldikçe ben de gülüyorum
İlginç.
Ben bir şey eklemek istiyorum.
ama
Şimdi Twitter gündemini okudunuz ya.
Aha.
Şu anda bile dikkatimi çekti.
Hepsini de okuyamadım bu arada.
<laughs>
<laughs> Kayıtlara geçsin yani.
Bir tane spordan ilgili maç haberi vesaire vardı.
Aşkla ilgili bir şey vardı. Takip etmekle ilgili bir şey vardı.
Siyaset vardı.
Siyasetle. Aslında zaten hep aynı şeyler var. İsmi değişiyor. Yani hep aynı orası. Hep konuştuğumuz şeyler aynı. Onun yani güçlü olarak genel olarak konuşulan şey. Onun dışında dediğim gibi gündemler yaratılıyor. Bir saat, 2 saat içinde çerez gibi tekrardan gidiyor yani. Hani genel olarak bence geleneksel medyayla sosyal medyada aynı gidiyor gibi.
Peki kendini o konularla ilgili bir şeyler düşünme ya da beyan etme zorunda hissediyor musun?
Eğer fenomen <laughs> olmak istiyorum, atanacağım zamanlar istiyorum çünkü <laughs> oradaki mesela karşı cinse öğütlerle ilgili böyle düşüneyim falan, biraz evde işte eğlenceli bir şeyler bulayım. Sonra çünkü oradaki search kısmına tıklayıp onu bakan insanlar var. Oradan benimkini de okuyup hani abi çok iyi retweet edeyim, sonra öbürü, sonra oradan işte yavaş yavaş atanırım diye öyle.
Oysa Begüm bir yazsan Justin yanımda her şey bitecek.
<laughs> Aynen.
Efendim anketimizde otobüste yer boşalınca zalimce yanımızdan kalkıp giden kız %48.1'lik payıyla liderliğini koruyor ve son video aramızı verelim. Ardından sohbete devam edeceğiz. Sorularınızı, yorumlarınızı da bekliyoruz.
We are on Earth, and the Earth is just one planet in the galaxies. You could compare that to an ant on the patio in this backyard. The ant doesn't know that there's more than the patio here. He just keeps walking. He doesn't know he's just part of lots of worlds. And the human race is sort of like that. After they've discovered what's up there, they know they're only a little part of the huge galaxy. I think there probably are many different kinds of life forms, cells and organisms. Some may not be visible, some may not have been discovered, and some may be on places we can't go. There might be others, and that maybe they can find them someday, but at the moment, they don't know. You never know for sure if there really is anything in the search. It's an endless quest without knowing what your quest is. I think it's realistic at the same time as it is fantasiful. Yeah, it's just very complicated because you have no proof that there's anything out there.
Mm,
The only proof is yourself and where you are in the universe, and you can only make theories.
right.
You can never know the truth. That's one of the hardest questions there is. There's I would say what the meaning of your life is, is what you make it. What you think, what you want your life to be.
Yeah.
Nobody can decide what you will do except for you. You have in control over yourself. You may not be lucky enough and the odds may be against you, but there's never a definite no that you cannot do this.
See, so you
Ve efendim bazen küçüklerin bizlerin dünyasına bakışı çok daha aydınlatıcı, çok daha net ve öğretici oluyor. Bu da bunun belgelerinden biriydi. Son dakikalarımıza giriyoruz. Yavaş yavaş konularımızı toparlıyoruz efendim. Sorularınızın da büyük bir kısmını yönelttiğimi düşünüyorum. Hani genel grup dahilinde. Konsere katılmak isteyenleri bir grup sayarsak onların hepsini yöneltmiş ve sorularını cevaplamış olduk.
Nihat Doğan'la ilgili çok enteresan bir tweet mesajı hemen araya saplayabilir miyim?
Lütfen.
Cansel Poyraz isimli bir arkadaşımız ki medyada kendisi editördür bir haber kanalında. Çok sevgili bir kardeşimiz. Şöyle bir tweet atıyor Nihat Doğan'la ilgili. Adı akil adamlar listesinde geçmeyen Nihat Doğan kendine bir şey yapmasın maazallah diyor. Bu hani çözüm sürecinde akil adam heyetleri kuruluyor ya.
Bence hakkıdır ya.
Nihat Doğan'ı aday olarak önermiş.
Hakkıdır yani. Eminim onunla da ilgili enteresan farklı bir görüşü vardır. Belki bir gün kendisini de burada ağırlayıp dinleme fırsatına kavuşuruz.
Bence en kısa zamanda çok mantıklı olabilir.
Gerçekten değil mi?
Evet.
Ben de istiyorum bunu. Bunu bir gündemimize alalım. Zafer Hocam, yani sana sorduğum için yanlış anlama lütfen ama yani seni de katarak sorduğum için sosyal medyada da biz de bu programda da fark ettim. Konuştuğumuz konular genelde hep gençleri ilgilendiriyor. Oysa internet kullanım yaşı da bir yandan büyüyor. Yani hepimizin anneleri, babaları, bilmem akrabaları burada.
Epey, epey büyük. Hiç ummayacağınız insanlar ekranda şu anda izliyorsunuz. <laughs> Bayağı yaşı.
Görmezden geliniyor gibi ha.
Yani bence yaşı yok ama şunu söyleyebilirim. Biraz benim yaş grubum biraz zorlanıyor işin mekaniğini anlamakta. Ben sürekli soruyorum ya bunu niye buradan nasıl engelliyor, oradan nasıl şey yapılıyor falan diye sürekli soru sorduğumu hissediyorum ki ben biraz hani computer friendly dedikleri tarzda hani teknolojiyi falan kullanan bir adamım ama gençler müthiş yani. Gençler altından girip üstünden çıkıyorlar falan.
Ama gençlerin de işi kolay değil. Yani şöyle, eskiden insanların kendi yetenekleri, kendi uzman oldukları konulardaki maharetleri yeterliydi. Şimdi birçok bilgiye sahip olmak zorunda, birçok şeyi takip etmek zorunda. Bu yani mümkün müdür?
Ya ben şöyle söylemek istiyorum. Şu anki karışıklığı düşünün aslında, bir yandan da o kadar komplike Facebook, Twitter vesaire gibi böyle bir sürü şey ve bunun bir sonraki versiyonunu düşünün ki bir de yeni jenerasyonu düşünün. Yani korkunç bir hal alabilir yani bu.
Ve gitgide zaten çok fazla mecra olmaya başladı. O yüzden çok yayıldık yani. Mesela benim hala anne ve babam Facebook çözmeye çalışıyor. Ama daha Twitter çıktı, Instagram ben böyle gösteriyorum. Hani
Peki bu arayış kızım ne yapıyor? Bir haberimiz olsun arayışı mı? Yoksa burayı ait bir merak mı?
ya aslında internet benim mesela şu anda hayatımı tamamen üstüne kurduğum bir şey. Çünkü ben evimi oradan buldum. En yakın arkadaşımı aslında bir şekilde oradan buldum. Bir şekilde işlerimi oradan yürütüyorum ve kendimi gösterme fırsatı buluyorum oradan. Yani o fişin çekilmemesi lazım. Çünkü ben ailemle bile internet vasıtasıyla görüşüyorum şu anda. Yani aile bağımı internet ağ bağlantısıyla <laughs> eşleştirdim. O yüzden çok önemli bir şey aslında. Hani nasıl kullanılması gerektiği kısmında ise hani ben ailemle hani işte kuruyorum onun telefonuna ya da işte bilgisayara, onları çözebilsin o. Çünkü fazlası onu çok hem zamanını alacak hem yapamayacak biliyorum yani.
Facebook'ta annenin babanın eklemesi adlı kabusla bu konuya da son noktayı koyuyorum efendim. Sayın Zafer Arapkirli, Begüm Toprak, Nadir Duman ve Kamayorkabare bu gece bizlerleydi. Çok teşekkür ediyorum efendim hepinize ve gıyabında Kamayorkabare'ye.
Teşekkür ederiz.
Sizlere çok teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizi seyreden, mesajlarını ulaştıran herkese, anketimize katılan herkese, anketimiz tahmin ettiğiniz gibi otobüste ilk boşalan yerde yanımızdan kalkan zalim kızın sözün bittiği an olarak tarihe geçtiği bir anket oldu. Çok teşekkür ederiz efendim. Önümüzdeki hafta yepyeni konu ve konuklarımızla sizlerle olacağız. Hafta boyunca da sosyal medya hesaplarımız üzerinden sizleri dinlemeye ve sizleri elimizden geldiğince fikren beslemeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.